Benim adım Meral, otuz iki yaşındayım. Bu hikayeyi yazarken parmaklarım klavyeye her dokunduğunda içimde bir sızı beliriyor. Çünkü bazen hayat en güvendiğin insanlarla sınar seni. Her şeyin yolunda olduğunu sandığın o sakin dönemlerde farkında olmadan bir uçurumun kenarında yürüdüğünü çok sonradan anlarsın. Benim hikayem de öyle başladı. Sessiz, sıradan, umut dolu ama sonunda içimi lime lime eden bir gerçekle bitti. Üniversiteden mezun olduktan sonra Yozgat'a öğretmen olarak atandım. Hayatımın ilk ciddi adımıydı bu. Ailemden ayrılmak beni hem ürkütmüş hem de gururlandırmıştı. Annem, "Kızım, uzak diyarlarda yalnız kalacaksın" derken gözyaşlarını gizlemeye çalışırdı. Babam ise sessizdi. Elimi sımsıkı tutar, gözlerimin içine bakar. "Kendine dikkat et," derdi sadece. O anlarda babamın sessizliği, annemin korkularından bile ağır gelirdi bana. Valizimi kapatırken bir yanım gitmek istemiyor, diğer yanım yeni bir hayata başlama hevesiyle dolup taşıyordu. Yozgat'a ilk vardığım gün hala aklımda. Soğuk bir sabah, gri bir gökyüzü, uzaktan duyulan ezan sesi, otogardan çıkarken burnuma mazot ve toz kokusu karıştı. Kalacağım evi okulda çalışan bir memur ayarlamıştı. Şehrin kenar mahallesinde iki katlı eski bir binanın zemin katıydı. Duvarda nem izleri, kapının kenarında dökülmüş sıva parçaları vardı ama bana göre yeterliydi. Akşamları sobayı yakarken pencereden dışarı baktığımda sessiz sokak lambalarının altında oynayan çocukları izlerdim. Hayatın burada daha yavaş aktığını hissediyordum. İlk birkaç ay öğretmenlik hevesim beni ayakta tuttu. Her sabah kahvemi termosuma koyar, okula yürüyerek giderdim. Yolda her gün gördüğüm küçük bakkalın önünde duran yaşlı adam bana gülümser, "Hocam yine erkencisin," derdi. O sıcak selam bile bana yalnız olmadığımı hissettirirdi. Ama akşamları ev sessizdi. Duvarların arasında yankılanan yalnızlığım bazen sobanın çıtırtısıyla bile dağılmazdı. Bir gün okul çıkışında arabam olmadığı için otobüs beklerken tanıştım Yusuf'la. Esnaf gibi giyinmişti. Temiz, düzenli, ağzı laf yapan biriydi. O gün arabasını tamirden almış, aynı yöne gidiyormuş. Bana, "İstersen bırakayım," dedi. Önce tereddüt ettim ama yüzündeki samimi gülümseme beni ikna etti. Yol boyunca bana memleketten, işinden, hayallerinden bahsetti. Araba alım satımı yaptığını, Yozgat'ta doğup büyüdüğünü anlattı. O kadar içten konuşuyordu ki uzun zamandır ilk defa biriyle sohbet etmek hoşuma gitmişti. Sonraki günlerde beni okula bırakmaya başladı. Başta zahmet olmasın desem de o hep "Sen zahmet etme hocam, zaten o taraftan geçiyorum," derdi. Her sabah aynı saat, aynı gülümseme, Günler geçtikçe aramızdaki mesafe azaldı. Okul çıkışında bazen çay içmeye giderdik. Yusuf konuşurken gözlerinin içi gülerdi ama bazen uzaklara dalar, bir şeyleri gizliyormuş gibi olurdu. O zamanlar bu bakışların anlamını çözemedim. İnsan mutluyken detayları görmez. Aylar geçti. Yusuf bana evlenme teklif ettiğinde şaşırdım. Ailem ilk başta tereddüt etti ama Yusuf'un kararlı ve düzgün tavırları onları da rahatlattı. Düğünümüz küçük bir salonda oldu. O gece her şeyin yeni başladığını sanıyordum. Yeni bir şehir, yeni bir hayat, yeni bir aile. Sabah uyandığımda mutfakta çay demleyen bir adam vardı artık. O bana hayat arkadaşım olacağını söylemişti. Ben de inanmıştım. Evliliğimizin ilk yılları huzurluydu. Sabahları işe gitmeden önce o bana kahvaltı hazırlar, akşamları birlikte televizyon izlerdik. Hafta sonları köy pazarına gider, sebze meyve alırdık. Ben evin düzenini severdim. Oysa Yusuf dışarıyı, hareketi, insanları severdi. Aramızdaki bu fark bazen tartışmalara yol açsa da birbirimizi idare ederdik. Yine de bir şeyler zamanla değişmeye başladı. Yusuf'un gözlerindeki o sıcaklık azaldı. Eve geç gelir oldu. İşler yoğun, derdi. Ama bazen arabasının koltuğunda kadın parfümü kokusu hissederdim. İçim ürperir. Sonra kendi kendime belki yanlış anladım derdim. O dönem küçük kardeşim Aysel üniversiteyi Yozgat'ta kazandı. Annem arayıp kızım senin yanında kalsın, yabancı yerde zorlanmasın dediğinde tereddüt etmiştim ama tamam dedim. Aysel benden beş yaş küçüktü, hayat doluydu, gülmeyi severdi. Eve geldiği ilk gün Yusuf ona hoş geldin, kardeş gibi olalım dediğinde içim ısınmıştı. Ev yeniden seslenmişti. Yemek masasında kahkahalar, mutfakta sohbetler. Başta bu değişiklik bana iyi geldi. Ama bazen farkına varmadan evin havası değişmeye başladı. Yusuf, Aysel'e sık sık yardım teklif eder oldu. Aysel, ders çalışırken kahve ister misin derdi. Aysel başta çekinir, sonra alıştı. Geceleri salonda üçümüz otururduk. Ben kitap okurken Yusuf Aysel'le şakalaşırdı. Küçük bir şeymiş gibi görünüyordu ama içimde rahatsız edici bir his belirdi. Aysel'in kahkahaları artık bana tuhaf gelmeye başlamıştı. Yusuf'un gözleri bazen gereğinden fazla uzun kalıyordu onda. Ben bu değişimi o zaman tam anlamlandıramadım. Belki abartıyordum, belki sadece kıskanıyordum. Ama içimde bir yer sessizce beni uyarıyordu. Bir şeyler yanlış gidiyor Meral, diyordu. Fakat insan bazen duymak istemediği sesleri bastırmak için elinden geleni yapar. Ben de öyle yaptım, gözlerimi kapattım, gerçeği görmemek için. Ama o gerçek çok geçmeden beni bulacaktı. O kış Yozgat her zamankinden daha soğuktu. Sabahları pencerenin camları buharla kaplanır, soba sönmesin diye geceleri birkaç kez uyanırdım. Yusuf artık daha sık dışarıdaydı.
İş yoğun, derdi ama bazen gece yarılarını bulurdu eve dönmesi. Ben, öğretmen defterimi kapattıktan sonra salona geçer, saate bakardım. Evin sessizliği midemi sıkıştırır, her geçen dakika içimde bir ağırlık olurdu. Bir akşam kar yağıyordu, saat on bir civarıydı. Yusuf'tan hala haber yoktu. Telefonuna birkaç kez aradım, açmadı. O sırada Aysel odasındaydı, kapısı aralıktı. İçeriden ders çalışma sesi bekliyordum ama duyduğum şey müzikti. Yavaş, romantik bir melodi. O an içimden bir his geçti. Açıklayamadığım bir gerginlik. Yine de bir şey demedim. Kendimi kandırmak kolaydı. Sabah kahvaltısında Yusuf'un yüzü solgundu. Masaya oturdu, sessizdi. "Bir şeyin mi var?" dedim. Yusuf, "Yok, uykusuzum sadece," dedi. Aysel, elindeki çayı karıştırırken gülümseyerek, "Abi, gece araba sesini duydum, geç geldin galiba," dedi. Yusuf başını kaldırmadan "İş uzadı," dedi. O anda aralarında geçen o kısa bakış içime bir diken gibi battı. Ama hiçbir şey belli etmedim. Günler ilerledikçe Yusuf'un ilgisi bana değil, eve yeni gelen o genç sese kaymaya başladı. Aysel, onun esprilerine gülüyor, birlikte film izliyorlardı. Ben mutfakta bulaşık yıkarken salondan kahkahalar gelirdi. Başta belki abla enişte muhabbetidir diye düşündüm. Ama Yusuf'un bakışları, Aysel'in hafif utangaç gülüşleri, bunlar masum gelmemeye başladı. Bir gece Aysel, "Abla, ben biraz başım ağrıyor, erken yatacağım," dedi. Odasına geçti. Yusuf televizyon izliyordu. Ben de yorgundum. Ben de biraz uzanayım, dedim ama uyuyamadım. Göğsümün içinde tarif edemediğim bir sıkışma vardı. Evin duvarları bile sanki bana fısıldıyordu. Birkaç dakika sonra ayağa kalktım. Yusuf salonda yoktu. Kalbim hızlı atmaya başladı. Sessizce koridora çıktım. Işıklar kapalıydı. Aysel'in odasının altından loş bir ışık sızıyordu. Yaklaştım. Kapıya doğru eğildim. Kapı tam kapanmamıştı. Gözüm o küçük aralıktan içeri kaydı. Gördüğüm şeyin kelimelere dökülmesi zor. Gözlerim bir an dondu. Beynim gördüklerini reddetti. Dizlerim titredi. Sessizce geri çekildim. Kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. O an bağırmak, kapıyı kırmak, her şeyi haykırmak istedim. Ama yapamadım. Sanki biri ağzımı kapatmış gibiydi. Sessizce kendi odama döndüm. Kapıyı kapattım. Yatağa oturdum. Ellerim buz kesmişti. Bütün gece uykusuz kaldım. Sabah olduğunda Yusuf her zamanki gibi kahvaltı masasında oturuyordu. Göz göze gelmedik. O konuştu. Ben sustum. Aysel odasından çıkmadı. Evde bir sessizlik vardı ama o sessizlik bağırıyordu. O gün işe giderken kendimi aynada gördüm. Göz altlarım morarmış, yüzüm solmuştu. Öğrencilerimle ders işlerken bile elim kalem tutmuyordu.
Bir akşam okuldan dönerken karar verdim. Gerçeği görmek yetmezdi, kanıt da lazımdı. Çünkü Yusuf'u ya da Aysel'i suçlasam bana inanılmayabilirdi. Ablan kıskanıyor derlerdi. Boşuna evlilik yıkma diyenler olurdu. Bu yüzden sessizce plan yapmaya başladım. Ertesi hafta şehir merkezindeki küçük bir teknoloji dükkanına gittim. Küçük bir kamera aldım. Adam gizli kamera gibi bir şey mi istiyorsunuz dedi. Başımı eğdim. Evet, evde güvenlik için dedim. Eve dönerken ellerim titriyordu. Kamerayı yerleştireceğim yeri düşündüm. Salondaki kitaplığın arasına, küçük bir biblonun arkasına gizledim. Diğerini de koridorda, tavana yakın bir yere taktım. Günlerce bir şey olmadı. Yusuf daha dikkatli davranıyor gibiydi. Ben normalmişim gibi davrandım. Sabah işe gittim, akşam yemek yaptım, gülümsedim, konuştum ama içimde buzdan bir duvar örülüyordu. Bir gece eve erken geldim. Yusuf dışarıdaydı, Aysel odasındaydı. Sessizce odaya geçtim. Kayıt cihazını kontrol ettim. Dosyaları izlemeye başladım. Görüntülerden biriyle nefesim kesildi. Koltuğun kenarında oturuyorlardı. Birbirlerine bakışları, ellerinin birbirine değmesi. Gözlerimi ekrandan alamadım. Sanki kalbim bir taş gibi göğsüme çökmüştü. O an hiçbir şey söylemedim. Bilmek artık inanmak demekti. Ama daha fazlasını istedim. Çünkü biliyordum. Acele edersem kendimi kaybederdim. Artık sessiz bir izleyiciydim. Soğuk, dikkatli, plan yapan bir izleyici. Geceleri Yusuf yanımda uyurken ben gözlerimi kapatır ama uyumazdım. Onun nefesini dinlerdim. Her nefes içimdeki öfkeyi büyütürdü. Artık biliyordum ama hiçbir şey olmamış gibi davranmam gerekiyordu. Çünkü fırtına yakındı. O günden sonra içimdeki Meral artık eskisi gibi değildi. Aynaya baktığımda tanıdığım biri yoktu. Gözlerimdeki ifade soğumuş, dudaklarımda hiç fark etmediğim bir çizgi belirmişti. İnsan bir kere güvenini kaybetti mi, sevdiği her şey zehir olur. Ben de o zehri yudum yudum içiyordum. Artık tek bir şey düşünüyordum: adalet. Ama öfkeyle değil, sessizlikle kurulacak bir adalet. Evdeki düzeni bozmadan yaşamaya devam ettim. Sabah işe gidiyor, akşam yemek yapıyordum. Yusuf hala aynı bahanelerle dışarı çıkıyor, Aysel de kütüphanede çalışacağım deyip gecikiyordu. Ben ise akşamları salonda oturup elimdeki kayıtları tek tek izliyordum. Bilgisayar ekranında her saniye içime bir hançer gibi saplanıyordu. Yine de gözlerimi kapatmadım. Çünkü artık ağlamak istemiyordum. Unutmamak istiyordum. Bir akşam işten döndüğümde Yusuf, "Bu hafta sonu Kayseri'ye gidelim, değişiklik olur," dedi. Gözlerinin içine baktım. O kadar rahat, o kadar sıradan konuşuyordu ki midem bulandı. "Olur," dedim sadece. O, olur kelimesinin altında öyle çok nefret vardı ki, kendim bile fark ettim ses tonumdaki sertliği. Ama o anlamadı. Aysel o hafta ders bahanesiyle evde kaldı. Yusuf'la Kayseri'ye gittik. Yolda konuşmadım, o sürekli telefondaydı. Akşam bir otelde kaldık. Yatağın diğer ucuna uzandım. Yusuf'un nefesi burnumun ucundaydı ama ben onun yüzüne bile bakamadım. Artık o evimin yabancısıydı.
Eve döndüğümüzde her şey daha da netleşti. Yusuf'un bana olan ilgisi tamamen bitmişti. Artık gözlerimin içine bakmadan konuşuyordu. Kahvaltı masasında sessizliğimiz bıçak gibi keskinleşmişti. Aysel de bana karşı mesafeliydi. Eskiden sarılırken şimdi sadece "günaydın abla" deyip geçiyordu. Evdeki hava buz gibiydi. Ama ben o buzun içinde nefes almayı öğrenmiştim. Bir akşam tüm cesaretimi topladım. Aysel mutfakta bulaşıkları yıkıyordu. Yanına gittim. "Aysel, konuşmamız lazım," dedim. Elindeki süngeri bıraktı, gözleri bir anda büyüdü. "Ne oldu abla?" dedi. O an içimden geçenleri söyleyemedim. Boğazıma düğümlendi. Sadece "dikkat et kendine, olur mu?" diyebildim. Gözlerinde bir anlık suçluluk parladı ama hemen toparlandı. "Tabii ki, neden böyle diyorsun?" dedi. "Hiç, öylesine," dedim. Sonra arkamı dönüp çıktım. O gece karar verdim. Artık izlemenin zamanı geçmişti. Artık adım atmalıydım. Kameralardaki görüntüleri dış bir diske aktardım. Dosyaları klasörledim, tarihlerle birlikte sıraladım. Hepsini gizli bir yere, elbiselerimin arasına sakladım. Sonra küçük bir defter aldım ve her şeyi yazmaya başladım. Yusuf'un eve geliş saatlerini, Aysel'in bahanelerini, yüzlerindeki ifadeleri, kullandıkları cümleleri, hepsini tek tek kaydettim. Sanki bir dava dosyası hazırlıyordum. Bir akşam Yusuf eve geldiğinde yüzündeki rahatlık canımı yaktı. Ben sofrayı hazırlamıştım. O otururken, "Yorgun musun?" dedim. "Evet, işler yoğun," dedi. "Kimleydin bugün?" dedim. "Bir müşteriyle," dedi. Yalan söylerken yüzündeki o sakinlik beni daha da derinden yaraladı. O an çatalı elime biraz fazla sıkmışım, metal elimde bükülmüş gibiydi. Ama sesimi çıkarmadım çünkü o gece planımın ilk adımını atacaktım. Yusuf uyuduktan sonra odadan çıktım. Bilgisayarı açtım, görüntülerin bazılarını kopyalayıp flash belleğe aldım. Ertesi gün iş çıkışı gizlice bir kargo firmasına gittim. Belleği Aysel'in nişanlısı Ferhat'a gönderdim. Üzerine sadece "gözlerinle gör" yazdım. O an elim titredi ama içimde garip bir huzur vardı. Artık sessiz kalmıyordum. Bir hafta sonra evde fırtına koptu. Aysel'in telefonu sürekli çaldı, sonra ağlayarak odaya kapandı. Yusuf panikle ona bir şeyler sormaya çalıştı ama Aysel sadece "her şeyi biliyor" diyebildi. O an Yusuf'un yüzündeki o şaşkınlık yıllarca unutamayacağım bir manzaraydı. Ben mutfakta çay demliyordum. İkisini dinledim. Yusuf, "Ne yaptın sen?" diyordu. Aysel titreyen sesiyle, "Ben hiçbir şey yapmadım," diyordu. Onların sesi evin duvarlarına çarpıp yankılanırken ben sadece bardağıma çay doldurdum. Bir yudum aldım. Sessizdim ama zaferi içimde hissediyordum.
Ertesi sabah Yusuf evi terk etti. Ne bir açıklama, ne bir veda, sadece gidiş. Aysel ise bir gün sonra bavulunu topladı, gözlerime bakmadan "Affet," dedi. Ben cevap vermedim. Sadece artık hiçbir şeyin önemi yok, dedim. Ev sessiz kaldı. Ama bu kez o sessizlik bana korku değil, huzur getirdi. Çünkü sonunda her şey ortaya çıkmıştı. Aysel gittikten sonra evin içinde yankılanan sessizlik ilk başta bir zafer gibi hissettirmişti. Ama sonra o sessizlik sanki içime çöken bir taş oldu. Bir sabah kahvaltı masasının başına oturdum. İki kişilik tabak alışkanlığıyla elim ikinci çayı da koydu. Karşısına baktım. Boş sandalye. O an fark ettim ki insan bazen intikamla kazandığını sandığı şeyin aslında içini ne kadar boşalttığını sonradan anlıyor. Yine de pişman değildim çünkü adalet yerini bulmuştu. Aysel ailesine dönmek zorunda kalmıştı. Annem birkaç kez aradı. Kardeşin perişan halde, ne oldu aranızda diye sordu. Bilmiyorum anne, belki büyüyünce anlarsın dedim. Annem sustu. Telefonun ucundaki o sessizlik gerçeği sezdiğini belli ediyordu ama hiçbir şey sormadı. Anneler bazen bilmek istemez. Yusuf'tan günlerce haber çıkmadı. Sonra bir akşamüstü telefonum çaldı. Arayan o idi. Numaranın ekranda yanıp sönmesini birkaç saniye izledim, sonra açtım. Ne istiyorsun, dedim. Konuşmamız lazım, dedi. Konuşacak hiçbir şey yok, dedim. Sesi yavaşladı. Meral, her şeyi mahvettin, dedi. Gözlerimi kapattım, derin bir nefes aldım. Ben hiçbir şeyi mahvetmedim Yusuf. Sadece olanı gösterdim, dedim. Telefon sessizleşti. Ardından hat kapandı. Bir hafta sonra şehirde dedikodular dolaşmaya başladı. Yusuf'un iş yerindeki ortaklarıyla arası bozulmuştu. Hakkında kadın müşterilere yakınlaşıyormuş tarzında söylentiler yayılıyordu. Bazılarını bizzat ben yayıyordum. İsim vermeden bir iki kelimeyi doğru yere bırakmak yeterliydi. Küçük şehirlerde söz en keskin silahtır. İnsanların ağzından çıkan her cümle birinin hayatını yerle bir edebilir. Bir akşam eski bir arkadaşım Esra aradı. Meral, Yusuf'un dükkanını kapattığını duydun mu? Dedi. Sanki hiç ilgilenmiyormuş gibi yaptım. Yok, duymadım. Belki iş azaldı dedim. Ama o an içimde sessiz bir rahatlama oldu. Yıllardır içime biriktirdiği yalanların bedelini artık o ödüyordu. Yusuf birkaç hafta sonra kapıma geldi. Yüzü solgundu, sakalları uzamış, göz altları çökmüştü. Bir dakika konuşabilir miyiz? Dedi. Elimdeki kapıyı biraz araladım. Ne söyleyeceksin? Dedim. Her şey elimden gitti, dedi. Evet gider, dedim. Senin için de gitmiş olmalı, dedi.
Bu cümlede garip bir şey vardı. Kendine acıyan ama bana dokunmaya çalışan bir ton. O an fark ettim. Yusuf hala kendini merkeze koyuyordu. Olanların benim içimde açtığı delikleri bile göremiyordu. "Git Yusuf," dedim. "Artık seninle hiçbir bağım kalmadı. Bir hata yaptım," dedi. "Hata mı? Hatalar insanı büyütür, sen sadece çürüttün," dedim ve kapıyı kapattım. O gece uzun zaman sonra ilk kez ağladım ama bu kez acıdan değil, rahatlamadan. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken içimden tek bir cümle geçti. Artık bitti. Sonraki günlerde hayatımı yeniden kurmaya başladım. Okulda öğrencilerime daha çok vakit ayırdım. Her gün sabahları erken kalkıp yürüyüşe çıktım. Küçük şeylere dikkat etmeye başladım. Kahvemin kokusu, sabah güneşinin pencereye düşen açısı, rüzgarın sesi. Eskiden fark etmediğim her şey bir anlam kazandı. Bir gün okulda yeni atanan bir öğretmen geldi. Adı Harun'du. Sessiz, saygılı, gözlerinde dingin bir ifade vardı. İlk zamanlar sadece iş konuşurduk ama gün geçtikçe sohbetlerimiz uzadı. Beni bir gün çay içmeye davet etti. Başta reddettim, korkuyordum, güvenmekten, yeniden yanılmaktan. Ama sonra düşündüm. Belki de geçmiş, insanı öldürmek için değil, yeniden doğurmak için var. O gün birlikte çay içtik. Harun konuşurken dikkatle dinliyordu beni. Yusuf'un asla yapmadığı bir şeydi bu. Sözümü kesmeden gözlerimin içine bakarak dinliyordu. O akşam eve döndüğümde fark ettim ki yıllardır ilk defa gülümsemiştim. Ama içimde hala bir boşluk vardı. İnsan ihaneti affetmese de unutamıyor. Geceleri bazen Yusuf'un yüzü aklıma gelir, sonra kendi kendime o sadece bir sınavdı derdim. Bir pazar sabahı posta kutuma bir zarf bırakılmıştı. İçinde bir not vardı, keşke zamanı geri alabilsem. Altında Yusuf'un imzası, zarfın kenarında lekelenmiş bir yağmur damlası vardı. O an zarfı kapatıp yaktım, çünkü bazı şeyler geri alınmaz. Evin balkonuna çıktım. Gökyüzü griydi ama içimde garip bir huzur vardı. Hayatımda ilk defa kimseye değil, sadece kendime sadık kalabildiğim bir döneme giriyordum. Artık geçmişi değil, kendi sessizliğimi onarıyordum. Aradan altı ay geçti. Zaman her şeyin üzerini ince bir toz tabakası gibi kaplamıştı. Ama bazı geceler o tozun altından geçmişin keskin sesi hala duyuluyordu. Rüyalarımda bazen Yusuf'un sesini duyardım, bazen Aysel'in gülüşünü. Gözlerimi açtığımda odamın duvarlarına vuran sabah ışığı bana hep aynı şeyi hatırlatırdı. Artık yalnızım ama özgürüm. O yaz tayinim çıktı. Yozgat'tan ayrılma zamanı gelmişti. Eşyalarımı toplarken yıllardır aynı rafta duran küçük bir çerçeve elime geçti. Fotoğrafta üç kişi gülümsüyordu. Ben, Yusuf ve Aysel. O an içimden bir şey koptu. Çerçeveyi yere bıraktım, cama baktım. Dışarıda çocuklar bisiklet sürüyordu.
Uzaklardan bir seyyar satıcının sesi geliyordu. Hayat, benim enkazımın etrafında sanki hiçbir şey olmamış gibi dönüyordu. Evi temizlerken her köşeye son bir kez baktım. Soba borusuna kadar silip süpürdüm. Sanki geçmişin izlerini de oradan kazıyormuşum gibi. O son gece yatmadan önce pencereyi araladım. Gökyüzü açık, yıldızlar belirgindi. O kadar sessizdi ki kendi kalp atışımı bile duyuyordum. O an içimden sessizce mırıldandım. Artık hiçbir şeyin beni yıkmasına izin vermeyeceğim. Ertesi sabah erkenden yola çıktım. Otogarda bavulumun yanında beklerken bir süre etrafıma baktım. Her köşe bir hatırayla doluydu. Yusuf'la ilk kez tanıştığımız o küçük lokanta köşesi, Aysel'le yağmurda koşarak geçtiğimiz cadde, hepsi birer fotoğraf gibi gözümün önünden geçti. Otobüs hareket ettiğinde arkamda kalan şehre bakmadım. Bazı şeyleri geride bırakmak için yüzünü dönmemek gerekir. Yeni tayin yerim Eskişehir'di. Şehre vardığımda gökyüzü açık, rüzgar yumuşaktı. İlk birkaç gün kalacak yer bulmakla uğraştım. Sonra küçük bir apartman dairesi tuttum. Evin penceresi parka bakıyordu. Akşamları öğrencilerimden kalan zamanı balkonda geçirir, elime bir kitap alırdım. Artık hayatımın ritmi yavaşlamıştı. Gündüzleri derse gider, akşamları sessizliğin tadını çıkarırdım. Bir gün okul çıkışı Harun beni tekrar çaya davet etti. Bu kez reddetmedim. Küçük bir kafede oturduk. O bana yeni tayin yerinin nasıl gittiğini sordu. Gözlerime bakarak, "Yalnız görünüyorsun ama güçlü," dedi. O an içimden bir şey geçti. Yıllardır duymadığım bir sıcaklık. Gülümsedim. Artık güç başka bir şey demek benim için, dedim. Eskiden direnmekti, şimdi sakin kalmak. Günler geçtikçe Harun'la arkadaşlığımız derinleşti. Ama bu kez hiçbir şeye acele etmedim. Artık kimsenin gölgesinde var olmak istemiyordum. Kendi ayaklarım üzerinde, kendi kararlarımla durmak istedim. Hayatın bana bıraktığı en ağır ders buydu. Bir daha asla kendimi unutmamak. Bir akşam eve dönerken yağmur başladı. Sokak lambaları su damlalarının içinde titriyordu. Islanmamı aldırmadım. O an gökyüzüne baktım ve içimden bitti dedim. Gerçekten de bitmişti. Acı, öfke, kırgınlık hepsi yerini dingin bir kabullenişe bırakmıştı. Eve vardığımda sobayı yaktım, pencere kenarındaki koltuğa oturdum. Elimdeki defteri açtım. O eski defter, Yusuf'un saatlerini, Aysel'in yalanlarını, gözyaşlarımı yazdığım defter. Sayfalarını tek tek yırttım. Her yırtışta içimden bir ağırlık eksildi. Son sayfayı yırtarken kendi kendime fısıldadım. Bu defter değil, bu hayat artık benim geçmişim değil. Defterin külü sobada yanarken dışarıda gök gürledi. Gök sanki benimle aynı anda bağırıyordu. Artık özgürsün.
Yıllar sonra bazen o dönemi hatırladığımda hala içimde bir sızı olur. Ama artık o sızı beni tüketmiyor, diri tutuyor. Çünkü o acı beni ben yaptı. Şimdi her sabah kahvemi yaparken aynaya bakarım. Artık orada korkmuş, aldatılmış bir kadın değil, sessizliğin içinden yeniden doğmuş biri var. Gözlerimin kenarındaki çizgiler yaşadıklarımın kanıtı. Artık onları saklamıyorum. Çünkü ben yıkıldığım yerden yeniden kuruldum. Ve bu kez kimse, hiçbir şey beni bir daha yıkamayacak.